Gözümüz kaç megapikseldir? Bu sorunun cevabını bulabilmek için öncelikle pikselin ne olduğunu bilmemiz gerekir. Peki piksel nedir? Resmi oluşturan her bir renk hücresine piksel denir. Peki megapiksel nedir? Bir fotoğrafı oluşturan her 1 milyon piksele 1 megapiksel denir. Şimdi ise asıl sorumuza dönelim. Gözümüz kaç megapikseldir? Bu soruya cevap vermek için gözümüzle gördüğümüz görüntüyü etrafımızdaki ekranlarla karşılaştıralım. Örneğin evimizdeki televizyonla. Full HD yani 1080p çözünürlüğündeki bir televizyonda yatayda 1920, dikeyde ise 1080 tane piksel bulunur. Bu sayıları çarparsak televizyon ekranında yaklaşık 2 milyon piksel olduğunu buluruz. Yani 2 megapiksel. Ama televizyon ekranını oluşturan pikseller çıplak gözle görebileceğimiz kadar büyüktür. Televizyonumuzun ekranına iyice yaklaşırsak pikselleri görebiliriz. Yani televizyon ekranı gözümüzden çok daha düşük çözünürlüğe sahiptir. Çünkü gözümüzle gördüğümüz görüntüyü bir ekran olarak düşünürsek o ekrandaki pikselleri seçemiyoruz. Tabii ki insan görüşünü pikseller oluşturmuyor. Ama bizim yaptığımız şey sanki gördüğümüz görüntüyü pikseller oluşturuyor gibi düşünmek. Şimdi ise görüşümüzü akıllı telefonlarla karşılaştıralım. Bir telefon kamerasını 20 megapiksel olarak düşünelim. Yeni nesil telefonların ekranlarını oluşturan pikseller gözle görülemeyecek kadar küçüktür. Bu iyi bir şey. Çünkü gözümüzü oluşturan pikseller de gözle görülemeyecek kadar küçük. Yani telefon ekranları çok az da olsa yakındır. Ancak yine de arada önemli farklar var. 20 megapiksel bir kamera ile fotoğraf çektiğimizde bu çözünürlük sadece donmuş bir kare için geçerlidir. Yani kamera sadece duran bir anı 20 megapiksel çözünürlüğünde görüntüleyebilir. Ama gözümüz sürekli olarak aynı çözünürlüğü koruyabilir. Kamerayı etrafta hızlıca hareket ettirirseniz görüntünün kalitesi ciddi bir şekilde düşecektir. Peki gözümüz bir kameradan ne kadar iyi? MIT'de dijital görüntüleme alanında çalışan Roger Clark bunu hesaplamış. Karmaşık hesaplar sonucunda insan gözünün yaklaşık 576 megapiksel çözünürlüğe sahip olduğunu bulmuş. Kısacası görüş alanımızı tamamen kaplayacak ve piksellerin görünemeyecek kadar küçük olduğu bir ekran oluşturabilseydik, bu ekranda yaklaşık 576 milyon piksel olması gerekirdi. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.